Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Afra Saraçoğlu'nun büyük şaşkınlığı, Yalı Çapkını dizisinde bunu hiç beklemiyordu. Star T V ekranlarında cuma akşamları yayınlanmakta olan Yalı Çapkını dizisiyle birlikte Afra Saraçoğlu ekranlara Seyran karakteriyle dönüş yaptı. Güzel oyuncu çok da başarılı bir çıkışa imza atarak adeten yeni sezonun parlayan yıldızı konumuna geldi. Mert Ramazan Demir ile Afra Saraçoğlu ikilisinin eski arkadaş olması ve birbirlerine yakın iletişimleri sahnelerde doğaçlama anları beraberinde getiriyor. Dizinin izleyicileri tarafından çok beğenilmesinin altında ikilinin güçlü uyumu, enerjisi ve doğaçlama sahnelerinin daha gerçekçi olmasında da etkisi büyük. Hikayenin daha sağlam olması, izleyicilerin çok meraklandırılmasının sonucunda Yalı Çapkını dizisi reytinglerde çift haneli oranlara ulaşarak çok büyük bir başarıya imza attı.